Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi üretimle ilgili bütün her şeyi anlatacağım. Bunların hani şuraların hepsi toplama, tamam mı? Bunların hepsi de üretim. Şurası da satış. Burası balık tuttuğunuzda artar. Yani verdikleri şeyler zaten altlarında yazıyor. Burası maden topladığınızda, burası bitki topladığınızda artar. Burası yemekle üretim yapacaksınız. Yani yemek dediğimiz balıkla üretim yapacaksınız. Burası topladığınız madenle üretim yapacaksınız. Burada da şeyle üretim yapacaksınız işte. Bitkiyle üretim yapacaksınız. Yani burası klasik, kolay bir yer. Bu üretim içinde malzemeler gerekiyor. Malzemeleri alabileceğiniz yerler bir buralar, tamam mı? Buradan yani yemek için buradan Cooking Trader var. Bakın şurada. Bakın direkt 30 level Ruven'de gözüküyor zaten. Ana merkezlerinizden birincisi. Buraya geldiniz. Buradan istediğiniz mesela oil mesela çok lazım oluyor. 6000 tane falan alıyorsunuz. Üreteceğiniz zaman. 6000 tane alıyorsunuz dediğim mesela binek üretmek için. Onları da göstereceğim. Sonra şuraya geliyorsunuz. Tool Trader var. Tool Trader'da ne var? Burada sizin iksir alabileceğiniz bir yer var. Ki bunları eğer pazarda bulabilirsiniz daha ucuza bulursunuz. Bulamazsanız mecbur almak zorunda kalabiliyorsunuz. Sonra burada büyülemeler falan var. Bu büyülemelerden özel göstereceğim bir şey var. Buradan almanız gerekiyor kesinlikle. Şimdi hani bizim arkamızda mesela benim arkamda şöyle kılıç parlıyor farkındaysanız. O kılıcın parlamasının nedeni, tamam mı? Tamamen hani bu kılıç değil, o kılıç bu arada. Gözüken kılıç. Look diye bak diye bir kısım var. Buradaki şu kılıç. T3 kılıç olduğu için bu renkte. Kılıçların hani T1 farklı renk, T2 farklı renk, T3 farklı renk, T4 farklı renk. Bunlar da hani şeye göre değişiyor. T1 beyazdı yanlış hatırlamıyorsam. Diğeri T2 yeşildi, T3 mavi, T4'te mor olması gerekiyor. Ben T3 kullanıyorum maviyi sevdiğim için. Bu şekilde. Her birinin rengi farklı farklı. Bu arada benim gördüğüm renkle sizin gördüğünüz renk farklı olabilir. Renk körü modu açık. O yüzden hani gelip kendiniz görseniz daha da belki hoşunuza gider, bilmiyorum. Sonra şeye geçelim. Onları nasıl yapacağınıza geçelim. Onlar da şurada bak öyle parlaması ve şeyi. Biri stun, tamam mı? Diğeri de hold. İki tane şey var. Bu stun'u veya hold'u alacaksınız ki bir heavy weapon alırsanız tek bir silahınız da olur. Yani çift silah kullanıyorsanız bir heavy weapon olanları alacaksınız. Yani tek elle bir one-handed weapon.
Nasıl diyeyim? Hani kılıç kalkan kullanıyorsunuz veya ne bileyim wand top kullanıyorsunuz veya hani plum kitap kullanıyorsunuz. Hani bunları kullandığınız zaman da bir heavy weapon alacaksınız. Ama eğer şey kullanıyorsanız, hani çift elli kılıç falan kullanıyorsanız buradaki 2E'nin hold'uyla stun'unu alacaksınız. Biri parlar bu şekilde. Diğeri böyle yukarı doğru baloncuklar çıkarır. Yani şöyle anlatayım. Hangisi parlıyordu? Stun parlıyor, tamam mı? Şu an stun basılı olduğu için bu parlıyor silahımız. Hold basarsanız yukarı doğru baloncuklar çıkarır. Ki onu da göstersem mi bir bakayım. Mesela buna basabilirim. Şu an üzerinde başka bir şey olmadığı için. Bir tane hold alalım. Ay hold diyorum, şey alalım, stun alalım. 2 heavy weapon alacağız. Bakalım. Stun neredeydi? Şuradaydı. Bakın. 176K diyor. Çekelim. Çektik. Zaten ucuz. Yani burada daha ucuz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şimdi 2 heavy weapon diyor. Enchant diyoruz. Equip'e gelip şuna bastığımız anda, tamam mı? Stun geldi. Bir stun. What? Ben stun mu aldım lan? Tüh. Bak yanlış yaptık. Hold alacaktık. Konuşurken karıştırdım. Neyse, hold'u aldık. Sıkıntı yok. Bakın Trade Masteries geldi, gördünüz. Buradan satın aldığınızda veya sattığınızda iki türlü de değişiyor. Şuna hold'u basalım. Bastık hold'umuzu. Bakın bunda şunda stun var. Bunda hold var. T9 olduğu için ne renk olacak? Çok güzel bir renk olmayacak büyük ihtimalle ama şu şekilde kılıcın şeklini şey belirliyor. Kullandığınız kılıç belirliyor. Bunun şekli o kadar güzel değil. Yani şekline takılmayın. Hold dediğinizde şu şekilde baloncuk baloncuk yukarı çıkıyor. Stun'a bastığınız zaman da bu şekilde parlıyor. Hangisini kullanmak isterseniz. Ben parlamayı daha çok seviyorum. Veya iki silahınız varsa mesela, iki silahlı bir şey kullanıyorsanız onda birini parlama, birini şey de yapabilirsiniz. Hold da yapabilirsiniz. Hangi silahı ne tarafa taktıysanız o taraftaki parlayacak, o taraftaki holdlanacak. İşte şeklinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Veya hani silah görünümlerinden şey yapabilirsiniz. Onu da göstereyim. Burada collection'da burada değil. Bir dakika. Armory bende kullanılmadığı için tamam. Buraya geldiğinizde şu şekilde gösterebilirsiniz. Balık şeklinde var. Şurada wand şeklinde var. Yani wand değil daha doğrusu. Cycle mı öyle bir şey. Warlock'un silahına benziyor. Burada bir yılbaşı ağacı şekli var. Sonra burada bir ney bu? Bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ama böyle bir şekil var.
Sonra burada bir silah şekli var. Bu tamamen hani buz gibi bir şey gözüküyor. Ben şey sanıyordum hani diğer silah taktığınızda şunun içinde gözüküyor falan sanıyordum. Öyle bir şey yok. Bu şekilde gözüküyor. Bu da aynı şekilde. Bu da katana. Yani bunlar da sizin skill'lerinizde şey yapıyor yani. Gözüküyor. Yani kılıcı çevirirken. Mesela bak dönerken bakın benimkinin hafif mavi. O kılıcı görebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Sonra geçelim şeye. Neydi adı? Make'e devam ediyoruz. Cooking'de dediğim gibi hani şurada bineğiniz var. Bakın bütün üretimlerin son tarafında sonunda birer binek vardır. O bineklerde şunlardır. Bakın. Menü. Collection. Ben de gerçi biri kullanılır biri kullanılmaz. Bakın bir binek bu. Tamam, bu hit bineğiniz balıkla yapılan. Çok bir şey yok. Hoşluğu falan yok. Neyse diğerleri çıkmadığı için, bir dakika çıkmadığı için diyorum. Diğerlerini ürettim mi ben? Şeyi ürettim. Dur. Onu giyelim hatta, o güzel. Şu an binekte değiliz değil mi? Aynen. Nerede o? Heh. Şu kritik bineğiniz bu üretimle yapılıyor. Benim hoşuma gidiyor ama biraz değişik bir şey. Şöyle giderken ağzı falan kapanıyor. Böyle gidiyorsunuz. Sonra durduğunuz zaman da ağzı açılıyor falan. Böyle bir binek. Yani fena değil. İdare eder. <laughs> Neyse. Üçüncü binek. Üretim bineği. Hangisi derseniz üçüncü üretim bineği ben üretmedim. Onu göstereyim hemen. Şuradan bir dakika, nerede, nerede, nerede? Bir dakika. Niye göremiyorum? Heh. Bu değil, bu değil. Bu değil. Şu. Şu binek üretim bineğiniz. Tamam mı? Bunu da üretebiliyorsunuz. Bu şekilde bir bineğiniz oluyor. Biraz daha gözükür halde oluyor bu arada. Neyse. Sonra şey var. Toplamalarda çıkan binekler var. Mesela bitki toplarken bu çıkıyor. Tamam mı? Çıkabiliyor şansınıza. Benim şansıma çıkmadı mesela. Balık tutarken bu çıkıyor. Bu çarda çıkmadı benim şansıma. Diğer çarımda var bu. Şu da var bu arada. Sonra bir tane daha var. Benim arkadaşlarda var, bende yok. Bana çıkmadı bir türlü. Onlar şansa binekler bu arada. Nerede o? İskelet var bir tane. Çıktı da benim mi haberim yok. Nereye gitti lan o? Allah Allah. İskeleti göremiyorum arkadaşlar. Dur bir dakika. Şuradan gösterelim. Cash Shop. Otter değildi. Neredeydi lan o? Otter'daydı. Doğru. Mount. Mount'lara geldiğimiz zaman da Harua'da çıkacak. Harua bineklerinden bir tane.
Şu. Guardian of Earth. Bu Guardianların hepsi zaten şey. Ya toplamadan çıkıyor ya şeyden çıkıyor. Bu Guardian şu da şeyden maden toplarken çıkıyor. Bunları da söyledim. Balık zaten balık tutmaya bıraktığınız zaman da genelde çıkıyor. Şu an ben hani 2-3 gün salsam çıkar yani. Yerini biliyorum. Neyse. Onu da geçtik. Make'ten Produce bunun üretimine geliyoruz. Bakın. Mitik sandık üretimi. Ay. Şu mitik sandıkları zaten doğru düzgün üretmeyin. Mitiklerle çok bir işiniz yok. Mitik oyunun en iyi şeyi değil. Yani en iyisi aslında da yani çok ruby gerekiyor, öyle söyleyeyim size. Deli gibi kasılmanız gerekiyor, öyle anlatayım. Neyse. Şunu yapabilmeniz için, tamam mı? Az önceki binek var ya, şu an üzerinde bindiğimiz bineği yapabilmek için. Diyor ki 300 tane obsidyen. Tamam mı? Obsidyen kristalden 100 tane. Bunlar hiçbir şey değil. En kolayı şu ikisi bu arada. Şu 30 tane yağ daha da kolay bu arada. Onu da geçtim. Şurada kobalt diyor. Kobalttan 3000 tane, 1000 tane de kobalt kristali istiyor. Sonra tungstenden 1500 tane, 500 tane de tungsten kristal istiyor. Bunların ikisi de zor. Kobalt daha zor bu arada. En zor burada toplayacağınız kobalt. Bir diğeri de demiri başta toplarken elinizde biriktirin. Sakın şey yapmayın. Göndermeyin, satmayın. 3000 demir ve 1000 demir kristal yapana kadar demirleri elinizde deponuzda tutun. Onun haricinde şunu satın almanız gerekecek büyük ihtimalle. Çünkü o kadar yüksek erik taşı hiçbir yerden çıkaramazsınız. Onu da yani çıkarırsınız da böyle 6-7 ay sonra falan yaparsınız. Belki daha fazla süre sonra yaparsınız. Tanesi 105'ten satılıyor bunların. Siz de 120 civarı, 125 civarı falandır. Yani yeni başladıysanız. Yeni başladıysanız da direkt bunu yapmaya çalışmayın zaten. Neyse, önce bir komple levelini fullleyin, ondan sonra yaparsınız. Buradan 400 tane falan değil. 100 taneye ihtiyacınız var. 100 tanesi de 10 milyon falan ediyor işte. Öyle bir şey. Sonra geldik şeye. Alchemy'ye geldik. Bu da şey, bitki üretimi ve pot yapımı. Bu potlardan hangileri işe yarıyor, hangilerini kullanıyorlar onları da söyleyelim. Bu bineği bir kere. Binek için diyor ki bundan kritik damage potundan 100 tane. Hit potundan 100 tane. <laughs> Ölüm potu yani kritik potu yine. Bu kritik hasar, kritik direkt. İki pottan da işte 100'er tane. Sonra burada elastikiyet potundan 100 tane diyor. Burada sürat potundan 100 tane. Ve hasar azalt potundan 100 tane yaparsanız bir tanecik şişe alıyorsunuz. Bu şişe en ucuz parçası bu arada. Ondan sonra charmomil alıyorsunuz. Bir tane topluyorsunuz daha doğrusu. Ya topluyorsunuz ya alıyorsunuz. Bu kadar şeyi toplayan kişi genelde toplayabilir onu. Hani öyle söyleyeyim. Burada mesela High Dodge potu, bunları boş ver.
Hangi potlar diyordu? Kritik hasar, hit, kritik, elastikiyet, sürat, reduce damage dedikleri. Bunlar parry potları, resistance potları, bunlar pek kullanılan şeyler değil. Mesela bakın. Artan hasar potu çok kullanılır bu arada. Kritik hasar potunu kullanan var. Burada Crash Armor potunu kullanan var. Bunlar bu arada kaç dakikalıktı bunlar? 1 dakikalık bunlar. 1 dakikalık potlar yani, öyle söyleyeyim size. Bu potları genelde kullanmıyorlar. Hani şey üretimi için kullanıyorlar. Binek üretimi için kullanıyorlar. Asıl kullanılan potlar şurada az daha yamsuk olanlar var ya. Bunları kullanıyorlar. Bunlardan da speed'i kullanmıyorlar bu arada. Life'ı da kullanmıyorlar. Şu armor potuyla şurada atak potu var. Bu ikisini çok kullanıyorlar. Yani şu ikisi gerçekten hem kullanımda hem satışında görebilirsiniz. Şöyle anlatayım mesela, bir pazara girelim. Pazar direkt buranın yanlarında, her üretim şeyinin yanında bir pazar vardır. Buraya girdiğiniz zaman da nerede şimdi o? Bakalım. Şimdi burada kafam karıştı. Potlara girecektik. Şuraya girdik. Tamam mı? Buradan zaten kaliteyi yükselttiğiniz zaman da bütün yükselmişleri görürsünüz. Ne kullanıyorlar? Mesela armor potunun 10 tanesini 500K'ya satıyor adam. Satılıyor mu? Satılıyor bu arada. Bunlar hani iş yapıyorlar. Çünkü 10 tanesi dediğiniz her biri 30 dakika, yani 5 saatlik pot demek bu. 5 saat boyunca güçlendirme demek. 5 saatlik güçlendirmeyi adamlar her türlü alıyorlar yani. Hiç sorun değil. Speed'i bile satıyor adam bir tanesini 100K. Ama bu satılacağını düşünmüyorum çok fazla. Çünkü speed olayı bitti. Hani speed sınırı getirildikten sonra speed olayı bitti. 300 sınırınız var binekte. Şeyde yürürken 200 sınırınız var ve bu suikastçilerin işini zorlaştırdı. Suikastçiler normalde yerde topluyordu. Binekten de hızlı gidiyorlardı falan, öyle değişik bir şeylerdi. Onların işlerini zorlaştırdılar. Neyse. Burada artan hasarınız var. Bunları alabiliyorsunuz işte. Dediğim gibi. Potlar bu şekilde. Diğerlerini göstereyim hem. Yemeklere geldiğiniz zaman da yemeklerde neler satılıyor? Armorlar satılıyor. Dediğim gibi. Bakın stamina'yı adam satmaya çalışıyor ama pek satılacağını düşünmüyorum. Bak 30 tanesini 500K'ya satıyorlar şeyin. Armor'un. Bunun yani 10 tanesini 100K'ya. Bunlar aynı şeyi istiyor neredeyse. Sadece balığı farklı. Hani üretim için aynı masrafı yapıyorsunuz. Yani bunu üretmeye bile gerek yok yani. Sonra şuraya geldiniz mesela 30 tanesini 550K'dan falan. Bunlar gerçekten satılıyor bu arada. Sardineler. Sardineyi de geçtik mesela. Bu neymiş? Resilience. Resilience pek satmazlar. Çok nadir. Bakın bir tane bir tane koymuşlar. Zaten adamlar denemek için koyuyorlar herhalde.
Gördüğünüz gibi hani burada yemeklerde satılanlar armor ve atak oluyor. Genelde armor'u koymuşlar. Atak koyan yok mu ya? Şuradan bu arada devam edebiliyorsunuz. Öyle hemen bitmiyor. Kısa gözüktüğüne bakmayın ha. File fish'ler var, bir dakika. Aa, kurtulmayı falan koymuşlar. Hay. Ha bak atak. Atağı da koymuşlar. 10 tanesini 110'a mı koymuşlar? Bir dakika, ne alaka? Ucuza koymuşlar ha. Ata da kullanabiliyorsunuz, armor da kullanabiliyorsunuz. Genelde herkes Warlock falan olduğu için armor eksi çok oluyor. O yüzden armor'u satın alıyorlar. Veya şey olduğu için hani mage falan kullanıyor geneli. O yüzden armor'u satın alıyorlar. O da bilginizde olsun. Şu potlar çok fazla satılmazlar. Bu potlar sadece üretim için olduğu için hani üretim olanlar satılır sadece. Bunları da adam üretmek istemediği zaman da direkt spamını bozmaz. Gelir satar. Bu arada kanat çırpıp durma şurada ya. Benim dikkatim dağıldı. Sonra geldik şuraya. Bu büyük potlardan dediğim gibi işte move speed'ler falan filan. Gerçi bunlar çok satılmıyor da. Şu an şeyler nerede ya? Bütün hepsini aldılar büyük ihtimalle. Bazen şey oluyor, boşaltıyorlar burayı, bulamıyoruz potları. Kendimiz üretmek zorunda kalıyoruz. Gerçi bunları da üretebilirsiniz. Kolay aslında. Çok da zorluğu yok. Mesela en çok kullanılan potlar neyle üretiliyor? Make'e girdiğiniz zaman da Prot 3. Ay Prot 3 diyorum, Alchemy. High. Buradan en çok kullanılan potlar şu mesela armor. Diyor ki 10 tane şey kullanacaksın. Nane, 20 tane de buz çiçeği. Buz çiçeğinin önemi diyordum ya size. Buz çiçeği, buz çiçeği, buz çiçeği. İşte buz çiçeği bu ve bunun için gerekli. Buz çiçeği sürekli satılan şeyler için gerekli. Bunlar hani nasıl anlatayım size? Şu an üret 10 tane direkt satarsın yani. Şu an bende mesela ne vardı? Uçarsanız biraz daha hızlısınız. Bu arada uçarken hızınız 500. Yani 500'e çıkabilir. Hız setiniz 500'e yetiyorsa. Şuraya baktığımız zaman da ne varmış? Bende 651 tane bundan var. Nanemiz ne kadar? 2400 tane nane var. Bunları çekip üretip kendime kullanabilirim veya satış yapabilirim. Ki genelde kendime kullanmayı tercih ediyorum. Neyse. Öyle işte. Bu üretim muhabbeti bu kadardı. Üretim muhabbetinde bunlar var yani. Nasıl anlatayım? Her biri için baya baya uğraşmanız gerekiyor bu arada. Hani öyle anlattığım kadar. Şundan üretebilirsiniz, bundan üretebilirsiniz. Üretebilmek için toplamanız gerekiyor. <laughs> Toplayabilmeniz için leveliniz yetmesi gerekiyor. Mesela buz çiçeğini direkt gidip o şu haritada hemen ben başladığım gibi buz çiçeği toplayayım derseniz yapamazsınız. Çünkü şuradan bir başlayacaksınız abi. Şurada önce buz çiçeği toplayabilmek için ilk burada hani deve dikeni ve nane toplayacaksınız. Sonra biraz yükseleceksiniz. Buralarda Alev çiçeği toplayacaksınız. Sonra buraya geleceksiniz. Burada kum çiçeği toplayacaksınız. Kum çiçeği topladığınız zaman da burada buz çiçeği toplamaya başlayabilirsiniz artık. Yani bunların önce levellerini arttırmanız için bunları toplamanız gerekiyor. Madencilik de aynı şekilde. Burada copper toplayacağınız, yani kalay mı? Yok, kalay değil de. Copper neydi ya? Ay, Türkçesini unuttum. Neyse. Burada yeşil madenler var. Dur. Neredeydi lan? Neyse, İngilizce oynayın. İngilizce oynamanız daha iyi bu arada. Hani copper toplayacağınız burada. Yine de bir göstereyim. Şöyle bir gidelim. Copper görebilir miyiz? Dandelion. Kara hindiba bu arada, onu da toplayacaksınız. Bitkicilikte. İki tane falan toplayabiliyorsunuz rahat rahat. Magic Mint var. Ha, bakın Copper'ı gördünüz değil mi orada? Ya bir dur be. Şurada Copper'ı gördünüz. Şunlardan işte. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Neyse, ondan sonra kalay toplamaya başlayacaksınız. Onun peşine yani kalay toplayacağınız yerlerde şuralar. Şuralarda falan kalay toplayacaksınız. Kalayın peşine burada demir toplamaya başlıyorsunuz. Bu harita ve şu harita komple demir. Demiri topladıktan sonra buralarda tungsten, ay tungsten diyorum. Ve toryum toplamaya başlıyorsunuz. Ondan sonra hani toryum da bitmeden toryum toplayabiliyorken bunları da toplayabiliyorsunuz. Burada şey var. Tungstenler var. Bunları toplayacaksınız. Sonra geleceksiniz buralara. Kobalt toplamaya başlayacaksınız. Kobaltınız da bittiği zaman da buradan şeyi toplayabilirsiniz. Obsidian'i. Obsidian çok kolay bitecek ama çok küçük bir haritası var. Onu da söyleyeyim. Şuralarda obsidian de olabilir. Şuralarda vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam ama genelde ben burada topladım. Zaten çok fazla bir şey istemiyor. Obsidian'in üretimi yok. Onu da söyleyeyim. Yani şöyle. Bakın hiçbir şeyde kobalttan yüksek üretim yok. En yüksek üretim buralar yok. Onun daha çok şey düşünüyorlar. T9, T10 sandık üretimi için geleceğini düşünüyorlar ileride. Bakalım nasıl olacak. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bugün biraz uzun video oldu. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.